Bugün Bodrum'dayım. İki yeni açılmış mekanı keşfe çıkacağım. Bana da stil sahibi yol arkadaşım Lexus RX eşlik edecek. Hey Lexus.
Ne yapmak istiyorsunuz?
Sesi yükselt. İlk durağımız Karma Restoran'dayız. Bir tane burada levrek ceviche var. Burada da harika kızarmış deniz mahsulleri var. Biz Türkler misafirperverliğe çok önem veririz. Gelen misafirimizi restoranda, evimizde hep el üzerinde tutarız. Bizim kadar misafirini el üzerinde tutan bir de Japon kültürü var. Japonlar buna omotenashi diyorlar. Ve Japonlarda misafir ağırlamak kutsal, önemli bir unsur. Bundan dolayı omotenashi tasarımın ve araç kullanım deneyiminin merkezinde bulunuyor. Levrek ceviche. Bu arada çok beğendim. Üzerinde kapariler var, kapari çiçekleri var. Malum biliyorsunuz ceviche Japon Peru kültürünün bir sentezi. Aslında Japonya'dan Peru'ya giden Japonların orada buldukları balıklarla ve bol narenciye ile beraber lezzetlendirdikleri bir ürün. Hey Lexus.
Ne yapmak istiyorsunuz?
Koltuk soğutmayı aç.
Sürücü koltuğu vantilatörü açılıyor.
Bu Bodrum sıcağında da koltuk soğutma nefis oluyor gerçekten. Bugün Bodrum'daki ikinci durağımız Sia Eli'deyiz. Japon esintili yemek sipariş ettim. Japonya biliyorsunuz detaya çok hassas ve çok kaliteli ürünler üretmekle meşhur. Peki bunu nasıl sağlıyorlar? Bunu da Takumi seviyesiyle sağlıyorlar. Takumi nedir? 25 yıl en az bir işte çalışıp birçok sınavı başarıyla geçen insanlara Takumi ünvanı veriliyor. Mesela Lexus'ta 7700 çalışandan 20 tanesi Takumi ustası. Ve bu insanlar kimsenin görmediği detaylardaki hataları bile tespit edebilen, kaliteyi en yukarıya kadar çıkartabilen insanlar. Ve bu meziyet o kadar önemli ki Lexus iki tane Takumi ustasını aynı uçağa bindirmiyor. Zanaat budur. Gastronomide de aynı hassasiyeti gösteriyorlar. Siz sushi yaparken 5 yıl en azından pirinçte çalışmanız gerekiyor, daha Takumi olmadan önce. Ben de 30 yıldır gastronomi işindeyim ama kimse daha bana bir Takumisin demedi. Siz karar verin.